Merhabalar, ben W Tungsten'den Tungsten, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Godzilla'nın oyunuyla devam ediyoruz. Defend'deki bütün kaijuları bitireceğiz. Altın yıldızla hepsini tamamlayacağız. O yüzden hani Super Mecha Godzilla'dan başlıyoruz. Siz anladınız yani, o yüzden. İşte laf falan. Geçen, geçen Godzilla videolarında ben bu arada sesi çok kötü ayarlamışım. Hoparlör çok kötü olmuş. Hoparlör diyorum ya, mikrofon pardon. Mikrofon çok kötü olmuş, o yüzden ben şimdi değiştirdim. Abi benim sesim çok kısık geliyormuş. Şimdi toparladık inşallah. Bu arada Super Mecha Godzilla çok havalı ya. Oğlum kedim ekranın önünde şu an. Al işte ekranın önünde. O PlayStation üstüne geçme. Kırılır mırılır şimdi. Falan filan. Tamam. Mecha Godzilla versus Mecha Godzilla. Lan biz bunu daha önce... Ben bu cümleyi daha önce kurdum, hatta bir videonun kapağına da koydum ama hangi videoyu da hatırlamıyorum. Neyse bakarım ben bu videodan sonra. Bir, böyle bir flashback yaşadım. Dejavu değil ama hakikaten böyle bir şey var. Click, öyle, clickbait diyorum ya. Kapak fotoğrafı yaptım, hatırlıyorum bunu. Clickbait ne alaka? Ben clickbait yapmam. Oğlum ben clickbait yapma imkanım yok çünkü ben de kapak fotoğraflarını direkt videonun içinden <laughs> çekiyorum. Öyle yapıyorsun diyen olmadı zaten, ben kendi kendime dedim. elli metre cilas böyle. Bizim için çok kolay oğlum bunlar. Bu arada ses bana gelmiyor gibi. Çok az geliyor yani. Ama neyse biri olsun, şimdi ben bunu bir arttırıyorum sonra. Benim sesimden çok oyunun sesi geliyor. Ya abi benim şimdi biraz mikrofon biraz dandirik bir şey olduğundan dolayı böyle hemen kendini arkaya atıyor. O yüzden biz şimdi hiç risk mis... O ne yapıyorsun gerizekalı? yüzde beş defense ratio'muz düştü ya. Aptal herif ya. Oğlum savunma karakteri neden böyle toplu yıkım şeyi yapıyor? Gerizekalı herif. Hayatta bak, R ikiye hayatta basmıyoruz. Bu arada Godzilla'yı full, maksimum seviye yaptık. Yaptık yani. Bu yolda <laughs> yanımızda olanlar için onun gibi bir yolda da yaptık yani, güzel. Tamam artık yani öl ya bence. Tamam artık hani. Ya oğlum. Allah Allah. Bir gebermedi ya. Tamam indirdik. Oho, tam böyle haritanın en ucundayız, böyle şekil gözüküyor ha. Belki dur, kapak fotoğrafı çıkar mı? Çıkar, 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 çıktı. Kapak fotoğrafı çıktı. Tamam. Nasıl video kapağı? Ben şuradan bir ekmek atayım ağzıma ya. Zeytinli ekmek ama ekmeğin içinde zeytin var. Neyse dur. E biz easy'den gidelim ya, çok zorlama. Aynen, boşuna şimdi burada bokunu çıkarmaya gerek yok mevzunun. E Dorak geliyor, gel bakalım ya.
Şöyle ağzımda biraz tad olsun. Ben geçen bir videoda da, geçen dediğimde birkaç ay önce gene bir videoda ben bir ekmek yiyordum. Hangi videoda yiyordum hatırlamıyorum. Bu videoda full dejavu yaşıyoruz. Ne oluyor lan? Niye düştü bu? Gel lan buraya. Oğlum bu havada saldırmıyor muydu o? Havada saldırmıyormuş. Ben, ben havada saldırma tuşuna bastım. Şey olacaktı. Zepete. Abi bu Super Mecha Godzilla oynamak çok sıkıcı ya. Ben hiç sevmiyorum bunu. Çok küçük gibi bir şey. Ama olsun yani. Gel lan buraya. Bundan başka ne vardı bu arada? Ben bakmayı unuttum. Bakmayı unuttum. Ee, ne vardı? Ha, Jet Jaguar vardı tamam. Bir de bundan sonra Jet Jaguar'la oynayacağız. Jet Jaguar. Abi Jet Jaguar'ın olduğu film çok saçmaydı. Çok iyiydi ya. Şova. Godzilla ile Jet Jaguar el sıkışıyordu falan diye. Godzilla o filmde insan gibi bir şey. Çok değişik saçma bir şey ama. Abi Showa dönemindeki filmler. Öyle kabul ediyoruz ya. Onlar da güzel yani. Oğlum bu arada bizim boyumuz bayağı bir rahattan yüksek. Boyumuz yüksek. Uzun dememiz lazım da. Artık bunları uzun demek mantıksız. Yüksek daha doğru herhalde. elli metre falan çünkü bunlar. yüz metre olak da tadını o zaman veriyor. Gel lan bakayım Hedora. Gel aşağı. Yat bakalım. İndir. Kim sıkıyor lan? Ya abi son al yıktı. Ha tamam zaten yıkıktı burası doğru. Yıkık herif. Ya biz son zamanlarda böyle hep hiç dizi film konuşmuyoruz ya. Biz bir ara <laughs> klasik hep bir videolarda böyle hep bunları konuşuyoruz. Tamam ne var yakın zaman. Abi Squid Game'in ikinci sezonu var da onun üzerinde kaç ay geçti? Bir ay geçti doğru. Bir ay geçti. Bir ay sonra mı konuşacağız? Neyse hiç konuşmamaktan iyidir. İzledim bitirdim. Haziran'ın yirmi yedisinde e, şey geliyormuş. Üçüncü sezon geliyormuş. Final yapacakmış. Güzel yani kanki. Oğlum ikinci sezon çok güzeldi bu arada. Birinci sezonun böyle daha iyi versiyonu yani. Güzeldi, beğendim yani. İkinci sezon bayağı güzeldi. Tabii birinci sezon tadını vermiyor gene. Çünkü birinci sezon ilk defa izliyorsun falan. Ama ben Squid Game'in ikinci sezonu hakikaten kötü olur diye bekliyordum. Hatta kötü olacak diye izledim. Ama şey sahnesinde beni bağladı. Dedim ki tamam lan Squid Game bu sezonda da vermek istediğini vermiş dediğim sahne şeydi. Şu satıcı eleman vardı ya, e, kart veren satıcı eleman. Çete lideri, bu arada spoiler. E, ilk bölüm spoiler ya da ikinci bölüm müydü hatırlamıyorum. Spoiler da zaten artık izleyin. Belki bir ay geçmiş. Ne söylüyorum. Satıcı adam şu çete liderini, bir de çete liderinin sağ kolu, o çete lideriyle kanka olan adam mı kaçırıp Rus ruleti oynatıyor ya. Orada böyle çok cool sahne vardı. Adam kendini böyle feda ediyordu gibi falan. Diğeri ağlıyordu falan. O sahne hakikaten çok başarılıydı. Hakikaten ilk sezondaki oyunların tadını verdi. Dedim bu o sahnede ben anladım. Bu bu sezonda güzelmiş dedim.
Yani güzeldi. Oyunlar zaten bu sezonki oyunlar da çok başarılıydı. Başarılıydı. Karakterler de çok başarılıydı. Kadroyu daha da genişletmişler. O hoşuma gitti. Çünkü esas bu Squid Game'deki olay şey zaten hani böyle insanların hayatta kalmaya çalıştığı, bazen rekabet ettiği bir ortamda karakterlerin işte nasıl davranacağı, birbirine nasıl tutum alacağı falan. Yani o karakterler işi zevkli yapıyordu. O yüzden kadroyu genişletmek çok iyi fikir. Karakterler de boş değildi hakikaten, iyiydi yani. Beğendim. Beğendim. İkinci sezonu beğendim. Üçüncü sezon daha da güzel olacak diyorlar. Hani bilemiyorum. Olabilir. Olur büyük ihtimal. Ama güzel yani, beğendim. Oyunlar güzeldi bu arada. Oyunlar çok iyiydi mesela. Bu sezon oyunlarda bocalamamışlar. Hakikaten güzel oyunlar getirmişler. Mesela şey güzeldi. O odaya girmeli oyun. O dönüyorlar sonra odaya giriyorlar ya. O çok başarılı. O çok iyiydi. O oyun bu sezonki favori oyunum benim o. Çünkü böyle hakikaten karakterler birbirlerini kurtarıyor falan. Kimin kimi önemsediği belli oluyor böyle. Güzeldi yani. Güzel. Şey de güzeldi. O tur atıyorlardı. Herkes bir oyun oynuyordu. Mesela sen kaybettin mi bütün takım ölüyor. Çok sıkıntı o da ya. Ben orada taş atan olurdum. O Gi-hun'un eski kankası vardı ya. Denizci. üç yüz seksen sekiz değil diğeri. Denizci olan eski kankası. O adam mesela taş atma yapıyordu ya. Ben de taş atardım valla. Diğerleri çok riskli. Ben kolay kolay taş atmacada yapamıyorsam da ya, oğlum onun ihtimali yok ya. Yapardım. Her türlü yaparım. Taş atmaca. Onu zaten zeminden sektirerek atmayı denersin herhalde. Ya da oyunun olayı o zeminden sektirmek en risklisi de olabilir, bilmiyorum ama mesela gerçek hayatta Squid Game'e gitmeyeceğimden dolayı hiçbir zaman bunu dert etmek zorunda değilim. Yalnız üçüncü sezonda nasıl oyunlar olacak çok merak ediyorum ya. İki tane böyle bebek olacak. Onu biliyoruz. Onu gösterdiler sezonun sonunda. Onu merak ediyorum hakikaten. Birebir aynısı olur mu oyunun? Olmaz bence. Çünkü her sezon birebir aynı oyunu oynatmazlar. Öyle bir saçmalık olmaz diye düşünüyorum. Ve iki tane bebek vardı yani. Mantıken farklı bir şey olacak. Ama aynı kafada farklı bir şey herhalde. Neyse üçüncü sezon da güzel olur ya. Benim bu sezonki favori e, karakterim kimdi? E, Gi-hun'u saymıyorum. Gi-hun çünkü ana karakter. Adam bir de ilk sezondan falan karakter gelişimi falan çok başarılı hakikaten. O yüzden Gi-hun zaten favorim. Gi-hun her türlü favorim. O yüzden Gi-hun'u dahil etmiyorum. O biraz adil olmuyor Gi-hun'la yarıştırmak bazılarını. Benim favorim şey. E, ilk bölümde böyle kafasında karpuzlu böyle şapkası gibi olan falan. Kızın babası.
O adam benim favorim. O bence ölmedi ikinci sezonda, üçüncü sezonda geri gelecek. Öyle manyak bir teori duydum. Dedim öldürmezler lan benim adamımı dedim. Hakikaten öldürmezler bence. Çünkü iyiydi yani. Bir de ölmez hakikaten. Ya şimdi o neden ölmediğini açıklamayacağım. Uzun çünkü zaten. İzlediyseniz siz de ee, anlarsınız ya. Şimdi hiç anlatamayacağım. Benim adamım oydu, o çok iyiydi. Bir de yüz yirmi çok iyiydi. yüz yirmi de kraldı. Kraliçeydi demek daha doğru bak. Artık. Ah, Allah'ını sikeyim. Oh, gittim sandım. Öldüm sandım. Ölme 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 ölme. Oh Allah'ım. Vallahi gittim sandım. Vallahi öldüm sandım. Angurus'u ölseydim şurada kafayı sıyırırdım ha. Vallahi ha. Oo. yüz yirmi de çok iyiydi. yüz yirmi idi değil mi lan? Ha, yüz yirmi idi o, doğru tamam. yüz yirmi. Kraliçe çok iyiydi. Ee, sonra başka kim vardı? Düşünelim bir düşünelim. Bu bölümde de full Squid Game konuşuyoruz. Neyse tamam. Ben bazen bir muhabbeti sardım mı e, bırakmıyorum. Gene klasik o şeye döndük. Başka kim vardı? Çok karakter var ya, bir düşünmek gerekiyor. Ee, A üç yüz seksen sekiz. üç yüz seksen sekiz adamım ya. Adamım. Eski denizci. Son bölümde üzüldüm adama ya. Travması falan var herhalde. Eskiden deniz denizci olduğundan dolayı çatışmada bir herhalde sıkıntı yaşadı. Neyse. En azından ölmedi. En azından ölmedi. En azından ölmedi. yüz yirmi ile üç yüz seksen sekiz en son yatak odasının olduğu, yani yatak odası mı denir, ne denir? Ya herkesin yattığı yerde işte duruyorlardı çünkü güvenlikler gelmişti. Yalnız teyze yüz yirmiyi durdurmasaydı yüz yirmi bayağı kamikaze yapacaktı. Allah'tan öyle bir şey olmadı. yüz yirmi hakikaten oraya hepsine dalardı. Yani tam yüz yirmi eski asker falan çok başarılı bir silah kullanıcısı da orada kaç otuz kırk tane güvenlik var. Yani o da biraz kendini boşuna öldürmüş olurdu. Allah'tan teyze tuttu yapma dedi. üç yüz seksen sekiz de üçüncü sezonda toparlar inşallah, onun için en iyisi olması <laughs> dileğiyle. Ona buradan saygılar. En, en yakın zamanda e, kendisini iyi, et, iyi hissetsin. E, başka hangi karakter vardı? Nereye gidiyor lan? Baturay'a bak, gerizekalı boşluğa saldırıyor. Beleş, beleş tur veriyor. E, başka kim vardı? Bu arada Baturay'ı indirdik. Bilmiyorum, hatırlamıyorum ya. Vardı da hani favorim, favori. Ha bir de şey vardı. E, denizci olan diğer denizci ama. E, Gihyun'un eski kankası. Rahmetli. O, fe- o bir de o favorim. Bu dört kişi benim favorim. Hakikaten bunlar kral ya. Bunları çok seviyoruz.
Çok krallar. Aralarında bir tane kral olmayan kraliçemiz var. <laughs> Cümleyi, cümleyi de kuramıyorum. Cümleyi kurduktan sonra devam ettiriyorum ya.
到着しました。
Neyse. Tamam. Karakter sıralaması yapmadık ama o tarz yetmiş beş metreye çıktık yalnız. Neyse ben bunu da indiririm ki. Yalnız çok havalı yürümüyor mu? Oğlum çok cool lan. Gel lan buraya. Lan çok boşluk varmış. Ne yap? Ne yaptın lan? Ne yapıyorsun oğlum? E, favori Mechagodzilla hangisi? Bir düşünelim. E, Kiryu ya. Kiryu. Açık ve net Kiryu abi. Zaten favori Mechagodzilla'sı Kiryu olmayan da ne bileyim yani. Kiryu'dur abi. Aralarında en iyisi. Kiryu at. Ananın ha bir an oho, füzeleri ben atıyorum sandım. E, Kiryu zaten direkt orijinal ilk Godzilla'nın kemikleriyle falan yapıldığından dolayı ayrı bir yeri var kalbimizde yani. İyiydi yani. O onun filmi de iyiydi. O iki filmde geliyordu değil mi? Bir Mechagodzilla'da olan kendisi solo filminde geliyordu. Bir de Tokyo S O S'te geliyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. İzleyeli bayağı oldu çünkü.
エリア内に別の反応を確認。
O filmlerde tam efektler bayağı oturmuştu.
推定到達時間はじゅうごびょうです。
Abi bir tane daha e, Kaiju geliyor. O da gelsin bakalım. O da gelsin.
攻撃を開始してください。
Kiryu.
生体反応低下。
Ama filmde Kiryu demiyorlardı.
もう一体。
Ben öyle hatırlıyorum. E, filmde Super Mechagodzilla da demiyorlar. Ya da Kiryu diyorlar mıydı ya? Ben Mandela Efekt mi oldum acaba? Ama Super Mechagodzilla demiyorlardı. Onu hatırlıyorum yani. Bu şu an oynadığımız Super Mechagodzilla ya. Onun olduğu filmde ona Super Mechagodzilla demiyorlar. Mechagodzilla diyorlar sadece. Gerçek adıyla sesleniyorlar. Super demiyorlar.
ラドン、沈黙しました。
Onu hatırlıyorum. Öyle bir olay var. Geliyor ha. Mecha, iki, Mechagodzilla iki geliyor. Lavuk nereye bakıyorsun? Nereye bakarak geliyorsun? Gel bakalım seni tokatla. Oha adam bende hiç etkisi olmadı lan. Hani şey bile yapmadı. Sersemletmedi bile. O kadar şey ki. Gel lan buraya, ben süperim, sen normalsin. iki bir de bu. Mechagodzilla iki. İlkinin biraz daha göbeksiz hali.
攻撃を開始してください。
İlk Mechagodzilla böyle bir göbekli ya. Ama en havalı gözükeni Kiryu. Sonra bu. Sonra bu Super Mechagodzilla. Abi Super Mechagodzilla bunun e, kendi arkasındaki şu silah var ya, o olmadığı haline normal Mechagodzilla diyorlardı galiba. O arkasındaki silah olduğunda Super Mecha, neyse öyle bir şeydi. Tam hatırlayamıyorum. Tam böyle. Tam hatırlamıyorum. Heisei dönemindeki film böyle. Ben bir de kronolojik sırayla izledim ya. Heisei falan daha da önceden izlediğim için onları daha da aklımda değil yani. Daha <coughs> ekmek kalmış ağzımda, şey oldu. Boğazıma yapışmış. Su da yok ya. <coughs> Lan ben bir su alayım. Vallahi su yok. Ben <coughs> <coughs> Öleceğim lan dur. Ben videolarda hayvan gibi konuşuyorum. Su almayı unutuyorum. Su almayı unutuyorum değil ki. Suyu alıyorum bitiyor. Maşa, ma, maşa ne ya? Masada bir tane boş şişe var. Tamam konuştum. Cümleyi normal bir şekilde bitirebildim. Tamam ya, bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi görüşürüz.